Geçmiş olsun.
Dayıcığım.
Vay benim dayıma bak be. Dayı sen neredesin ya?
Gözüm yollarda sizi bekliyorum oğlum. Ne oldu?
Şöyle oldu. Kardeşin o avukat olacak lavuğa bir elense çekti. Her şey döküldü.
Yani iftira attığını kabul etti mi?
Yani sıkıyorsa etmeseydi. Etti. Şirket için çalıştığını, kimden para aldığını, her türlü hilesini, hurdasını savcıya döktü.
Vay şerefsiz. Lan helal olsun be. Vallahi de billahi de çözeceğinizi biliyordum.
Herhalde. Dayıcığım, biz kardeşiz. Bizim gönlümüz kardeşimizi burada bırakmaya el vermez. Hadi.
Eyvallah.
Dinliyorum Pehlivan. İyi haberler ver bana.
Ha komutanım. Operasyon başarıyla tamamlandı. Sevenler kavuştu. Almanya seferi için hazırız. Arz ederim.
Helal size be. Yanında mı Korkut? Ver bir sesini duyayım.
Vereyim yanında.
Biraderim, ya sen beni çağırırsın da ben seferi kaçırır mıyım?
Kardeşim sensiz Almanya'ya gideceğim diye karalar bağladım burada ya.
Ekip sağlam. Sağ olsunlar o işi çözmüşler. Yaz beni de seferberlik listesine.
Birader sen bizde her zaman liste başısın. Geçmiş olsun.
Eyvallah. Yalnız müsaaden varsa ben bir Sacide anneye vurayım. Bir helallik isteyeyim, müsaade alayım.
Tamam tamam anladım ben durumu. Uğra tabii. Sevinsin kadıncağız.
Tamam. Hadi eyvallah, görüşürüz. Hadi gel.
Ulan vay be.
Gözlerin mi doldu senin?
Ha? Ulan sanki toz kaçtı desem inanacaksın. Hadi yürü.
Neredesin sen? Her yerde sana baktım.
Bir elimi yüzümü yıkadım.
İyi direndin içeride.
Bu sadece benim meselem olsa oracıkta her şeyin hesabını sorardım. Ama bu benim meselem değil. Bu bir devlet meselesi.
Duruma böyle bakıyor olman beni sevindirdi.
Öyle düşünmesem kendime, emeğime, inandığım değerlere ihanet etmiş olurum.
O zaman şimdi eve git, biraz dinlen, hazırlan. Bizi zorlu bir görev bekliyor.
Bunu açmam gerekiyor. Elif arıyor.
Başkanım, size mesaj atmışlar ama ulaşamamışlar.
Yoğun bir gün oluyor. Acil bir şey mi var bu saatte pek aramazsın.
Evet. Almanya Solingen'de Türk Dayanışma Derneği Başkanı'nın evinde yangın çıkmış.
Kimin? Mehmet Bey'in mi?
Evet başkanım. Eşi ve kızı kurtulmuş. Fakat maalesef Mehmet Bey vefat etmiş.
Nasıl olur? Daha 2 saat önce görüştük kendisiyle.
Bilgiyi teşkilattan verdiler. Yakında haberlere de düşer. Size bilgi vermemi istediler.
Kaza mı kundaklama mı?
Henüz net değil başkanım. Alman emniyeti olayı inceleyecek.
Tamam. Gelişmelerden haberdar et.
Ne oluyor?
Mehmet Bey. Evinde bir yangın çıkmış. Maalesef kaybettik.
Nasıl? Of. Allah kahretsin. Daha kaç tane masumun, kaç tane Türk'ün canını yakacak bunlar? Çetin'in görüşmesinden önce Solingen'de düğmeye bastı bunlar. Eminim ben buna Neslihan. Allah belanızı versin sizin.
Baksana şuna.
Hep aynı numara. Hep aynı numara. Yangın deyip geçiştirecekler. Bunun arkası gelecek. Ben biliyorum ben. Arkası gelecek bunun. Daha bitmez bu.
Ne yapacağız peki?
Bu yangını çıkaranların tasması kimin elindeyse onu bulmak için şimdi Çetin'e daha çok ihtiyacımız var. Anlıyor musun?
Ya anacığım, sorma işte başımıza bunlar da geldi.
Ne diyeyim, Allah bin beterinden saklasın.
Amin, amin. Anacığım, şimdi diyeceksin ki çıkar çıkmaz bana niye geldiniz?
Estağfurullah oğlum. Niye sorayım böyle bir şey? Başımın üstünde yeriniz var.
Çok sağ ol Sacide teyze. Ama benim sana bir özür borcum var.
Ne demek o? O nasıl söz öyle?
Yok yok var. Ben senin sözünü hiç dinlemedim. Çıktım gittim, sabredemedim. Çok ayıp ettim sana. O yüzden şimdi helallik almaya geldim. Ver elini öpeyim. Hakkını helal et, olur mu?
Ne demek helal olsun kızım.
Anacığım, biz şimdi Ömer'le göreve...
Sakın sormaya bile kalkma. Siz görevdeyken Sena artık bende.
Hay yaşa. Ben Ömer'le konuştum zaten. O da dedi ki...
Bak hala konuşuyor.
Tamam, tamam. Sustum, sustum.
Senacığım, şimdi Korkut'la Ömer burada yokken sen burada güvendesin. Tamam mı? Bir de artık bunca şeyden sonra ben zaten müsaade etmem. Nikah falan olmadan gidip orada burada kalmana. Ömer Korkut'ta kalır, sen burada kalırsın. Hızlıca gereğini yapın. Hayırlısıyla verin el ele, yuvanızı kurun.
Anacığım sen planını yapmışsın.
Artık öyle beklemek, onun bunun ağzına laf vermek de yok. Hayırlısıyla siz bir gidin gelin, hazırlıklara başlayalım.
Bir tanesin sen. Sacide teyzem benim. Bundan sonra seni hayal kırıklığına uğratmayacağım. İnan bana.
Ben zaten inanmasam böyle konuşmam ki. Tamam, bitti bu iş. Hayırlı uğurlu olsun. Ben de bu iş. Hadi git bakalım sen de kahve yap.
Sen ne dersen o. Senin sözün üzerine laf düşmez.
Sade olsun kahveler.
Tabii.
30 sene önce Solingen'de yine böyle bir facia yaşanmıştı.
5 yurttaşımız, tertemiz bir aile katledilmişti.
Akılları sıra Türkleri Avrupa'da istemiyoruz diye mesaj veriyorlar.
Almanya operasyonu daha da genişleyecek gibi görünüyor.
Öyle görünüyor. Şimdiden Çetin Bey'in Solingen'de yapacağı görüşmenin bu olayla bağlantılı olduğuna dair veriler mevcut elimizde.
Şirket dört bir yandan saldırıp dünya basınında algı oluşturmaya çalışıyor.
Ve bu algıyla yapacağımız kara harekatını engellemek için kamuoyu oluşturuyorlar.
Babamsın ya da değilsin. Sen bir hainsin Çetin Erdemsoy. Ve bundan sonra karşında bambaşka bir Neslihan göreceksin.
Ömer bunu kabul etmez. Özel olarak hazırlandı. Sen de dursun. Ani bir atak yaşarsa kullanmaktan çekinme.
Anladım başkanım. Güveniniz için teşekkür ederim.